Evet, şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Aslında biraz daha pişmesi gerekiyor. Hatta pişiyor kısık ateşte şöyle yavaş yavaş yağını suyunu çeke çeke. O kuzunun yağıyla gerçekten harmanlandı. Bugün bilimsel mutfak farkıyla Konya çiçek bamyası tarifi yapıyoruz. Kesinlikle adımı atlamadan dikkatli bir şekilde izleyin. Püf noktalarını kaçırmayın. İçine kendi dokunuşlarımızı tabii ki katacağız. Hadi bakalım malzemelerimizi sayalım. Öncelikle arkadaşlar ben bamya içerisinde çok az kaburga kıyması, yani tek çekilmiş kaburga kıyması katıyorum ki bu bamya suyuna daha güzel bir lezzet bırakıyor. Olmazsa olmazı kuzu eti veya koyun eti de kullanabilirsiniz. Eğer çok kokan bir dönemde değilse. Her zaman yaptığım gibi ben tarifleri biraz değiştiriyorum. Özellikle yağ kullanırken 3'te 1 tereyağı, 3'te 1 sıvı yağ ve 3'te 1 zeytinyağı kuralına dikkat ediyorum. Burada da biraz sıvı yağ ile biraz zeytinyağını karıştırdım. 1,5 soğan kullanıyorum çünkü elimde 150 gram kadar çiçek bamya var. Burada domates var. Domatesi Konyalılar aslında kullanmaz ancak bu domates mis gibi kokuyor. Kışa girdiğimiz şu dönemlerde bahçeden toplanılan bir domates var elimde. Köy domatesi olduğu için lezzet vermesi için kullanacağım. Köy biberi var elimde. Bunu da lezzet vermesi için en sona içerisine katmayı düşünüyorum. Yine Konyalılar biber de kullanmıyor. Bunu da söyleyelim. Ayrıca arkadaşlar şunu belirtelim. Bazı tarifler ufak tefek dokunuşlarla, üzerinde yapacağımız yeniliklerle çok çok lezzetli, daha besleyici tarifler yapabiliriz. Bamya tariflerinde çoğu zaman ya anlatılmayan ya da eksik anlatılan önemli bir konu vardır. O da bamyanın şu üzerindeki tüycükler vardır. Yakından bakıldığında görünen. Bunları almak için ben temiz bir bezin içerisine koyuyorum ve şu şekilde ufalama işlemi yapıyorum. Zaten ufalamadan da bunu kuruttuğunuzda bakın altında böyle kalıntılar kalır. Bu kalıntıları mümkün olduğunca ufalaya ufalaya almanız lazım. Bütün ürünlerimi, bütün bamyalarımı bu şekilde dışlarındaki tüylerden, dışlarındaki kalıntılardan bu şekilde arındıracağım. İlk yapmamız gereken budur. Şöyle temiz bir bezle ben bunları şu şekilde yapa yapa altına bütün kalıntıların çıkmasını sağlayacağım. Hepsini bir yapayım. En son ne kadar kalıntı çıktı size onu da göstereceğim. Bu bamyalar ipe dizilerek de kullanılabiliyor. Ben bunu kendi köyümden getirdim. Bizim köylerde biraz da böyle ipe dizmeden de kurutulabiliyor. Hemen ben bunu güzelce bir bu şekilde temizleyeyim. Son halini size göstereyim. Sonra bunu suyun içerisine atacağız. Hadi bakalım temizleyelim. Bakın görüyorsunuz. Şöyle bir göstermek istiyorum sonucu. Bakın mümkün olduğunca tozunu, kirini, pasını aldık. Bunu en güzel yapanlardan birisi benim halamdır. Mesela İç Anadolu'da bunu genelde düğünlerde falan çok yaparlar. Tabii Konya'da daha çok yapılıyor ama Kırşehir'de, Konya'da, Karaman'da, İç Anadolu'da, Niğde'de, Nevşehir'de gerçekten düğün yemeklerinin vazgeçilmezidir.
Bu ürün çok sağlıklı, özellikle romatizma hastalıkları için, diz hastalıkları için, eklem bölgesi hastalıkları için, çocuklarda gelişmeyi, büyümeyi hızlandıran bir yapısı vardır. Son derece besleyicidir. Soğanla birlikte güzel bir şekilde pişirildiğinde ve doğru etler kullanıldığında besleyici değeri çok yüksek olur. Biz bunu köyde tadına bakmak için işte halamızın, teyzemizin, onların yaptıkları el lezzetleri çok güzel olduğu için onların böyle bamya yapmasını dört gözle beklerdik. Alışmıştık yani, o tadın çok güzel bir tadı olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla arkadaşlar ailelerimizde böyle çalışan ev hanımlarımız, köyde bu ürünü yetiştiren bütün ablalarımızın, çiftçilerimizin ellerine kollarına sağlık. Ben de bunu köyden aldım. Güzel bir köy ürünü. Tertemiz hale getirdik. Şurada kabın içerisine birazcık su koydum. Bunu sonra buradan alıyorum. Bakın şöyle kabın içerisine bir atın. Öncelikle bir ilk kurumasını, ilk kuru etkisini biraz almak için burada kalan tozu görün. Çünkü bu işlem önemli bir işlemdir. Önemli bir ayrıntıdır. Bakın tertemiz hale getirdik. Tabanında kalan şeyleri size gösterdim. Yakından baktığınızda da dış yüzeyinde herhangi bir toz kalmadığını, temiz olduğundan emin olabilirsiniz. Eğer bundan emin değilseniz bu işlemi yaptıktan sonra bir tava içerisine alıp yayvan bir tavada bunu biraz da tavada ısıtabilirsiniz. Soğuk suyun içerisinde böyle bastıra bastıra bir 10 dakika 15 dakika bunu bekletin ki tenceredeki suyun içerisine de biraz limon koyacağız. Limon tuzu kullanmanızı kesinlikle önermiyorum. Konya'da limon tuzuyla yaparlar. Ancak arkadaşlar limon tuzu gıda katkı maddesidir. İlla yöresel ürün böyle yapılıyor diye böyle yapmamız sağlığımızı olumsuz etkilememize gerek yok. Aynı işi limonla da yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu 10 dakika dinlendiriyorum. Sonra tencerede etlerimle ilgili işlemlere geçeceğim. Bakın etleri kuzu eti ve kaburga eti. İlk yapmanız gereken yağınızı tencerede ısıtıp sonra etlerinizi hızlıca mühürlemektir. Hadi bakalım bunlar beklerken biz etlerimizi mühürleme aşamasına geçelim. Etimizi kavurma aşamasına geçelim. Bir taraftan da sohbet edelim. Bakın ben size bamyanın ne hale geldiğini hemen göstereyim. Şunu görüyor musunuz? Pırıl pırıl. İçindeki suyu asla dökmeyin. Bamyanın soğuk suyunu da bunun içerisine katacağız. Bir taraftan da sohbet edelim ve ben size kimseye göstermediğim bir teknik göstereyim. Bakın bu kuzunun yağı arkadaşlar. Bildiğimiz kuzuyu alıp da kullanırken içindeki yağı alıp ben bunu buzdolabına atıyorum. Şimdi bunun içerisine bildiğiniz gibi zeytinyağı ve sıvı yağ koymuştum. Şimdi kuzunun yağını da koydum içerisine. Görüyor musunuz? Ülkemizde şöyle bir sorun var arkadaşlar. Yanlışa yanlış diyemiyorsunuz. Pahalıya pahalı diyemiyorsunuz. Ve maalesef altını biraz çok açtım ben ki etimiz güzel bir şekilde mühürlensin. Şimdi de bakın kuzu etiyle birlikte kaburga kıymasını hemen içine atıyorum.
Ülkemizde son yıllarda en büyük sıkıntı, yanlışa yanlış diyemiyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi etin harareti geçti. Daha doğrusu sıcaklığı geçti. Sıcaklığı geçince daha rahat benim sesimi duyuyorsunuzdur. Yanlışa yanlış diyemiyorsunuz. Pahalıya pahalı diyemiyorsunuz. Doğruya doğru diyemiyorsunuz. Yani ülkede öyle bir hale geldi ki artık bilim adamları sanki hiç konuşmasın. Yanlışa yanlış demek Hazreti Ömer Efendimizin adaletidir. Şimdi bu konuya nereden geldik? Bamya yapılıyor. Yöresel olarak her bölgede farklı yapılıyor. Ben insanlara bir aşçılık uzmanı olarak her zaman diyorum ki sağlıklı olanı çocuklarınıza yedirin diyorum. Diğer taraftan arkadaşlarımız da diyor ki bamyanın içerisine işte limon tuzu atılır. Arkadaşlar bakın, herhangi bir tekniği ben burada yargılamıyorum. Hiçbir yöresel yemeğimizi yargılamıyorum. Ama bazı yemekler vardır ki ve bazı teknikler vardır ki zaman içerisinde değişir. Yani bundan 50 yıl önce, 100 yıl önce limon tuzu kullanıldığında bu kullanılan limon tuzu gerçek limondan, gerçek portakaldan elde edilen limon tuzuydu. Ancak 1800'lü yılların sonlarında, 1900'lü yıllarda limon tuzu sentetik olarak geliştirilerek evlere sentetik limon tuzu gönderildi. Dolayısıyla bu bir katkı maddesidir. Sentetik limon tuzu da insanlarda mide ağrısı yapar. Özellikle ince bağırsak ve kalın bağırsakta bağışıklık sistemimizi zayıflatır. Çocuklarımıza zararı vardır. Evet, turşuların çok berrak görünmesine yardımcı olur. Ancak bunun özelliği zaten raf ömrünü uzatmak için yapılan bir sentetik katkı maddesidir. Ben buraya katkı maddelerinin numaralarını ve kodlarını şu sol tarafa koyacağım arkadaşlar. Oradan da detaylı formülüne de bakabilirsiniz eğer bu alana ilgi duyuyorsanız. Dolayısıyla limon tuzunu kullanacağımız yerlerde biz rahatlıkla limonun kendisini kullanabiliriz. Mesela limon tuzu kullanarak bir şerbet yapacağınız yerde limonun kendisini kabuğuyla birlikte şerbetin içine atarsanız şerbetiniz yine kesilme yapmayacaktır, yine şekerlenme yapmayacaktır. Bunlar önemli konular, önemli ayrıntılar. İşte size bilimsel mutfakta takipte kalın, bizi dikkatli bir şekilde takip edin ve izleyin dememdeki en büyük önemli nokta budur arkadaşlar. Bu sebeple kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlarımız var. İzleyicilerimizin %95'i kanalımıza abone olmamış, takip etmemiş. Gerçekten çok şey kaçırdınız. Bilim adına, sağlıklı yaşama adına bunlara önem veriyorsanız biz her zaman söylüyoruz. BilimselMutfak bir yemek kanalı değildir. BilimselMutfak yemek kanalından daha fazlasıdır. Sağlıklı yaşamak kanalıdır.
Bu sebeple sizlerden ricamız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar, önce etin suyunu salmasını bekledim. Soğanımı kenarda doğradım. 1,5 tane soğan bekletiyorum. Hala içerisine koymuyorum. Şimdi buna bir kapak kapatıyorum. Kapağıyla birlikte altını da yarıma kısarak etin saldığı suyu tekrar çekmesini, o su buharıyla biraz yumuşamasını bekleyeceğim ki etim sertleşmesin. Şimdi kapağını kapatalım ve bir 10-15 dakika suyunu salmasını bekleyelim. Suyunu saldıktan sonra da diğer işlemlerime geçeceğim. Bakın arkadaşlar, etlerimiz yağlarını çekti. Hatta kuzu olduğu için biraz da eridi. Hemen ben bunun kapağını açıyorum. Biraz biber salçası ve normal salçayı şu kadar içerisine katıyorum. Kelle çekip tekerle yapmak bu kadar zor işte arkadaşlar. Şöyle biraz katayım. Kameramızın buharını sildik. Bakın salçayı kavururken ben salçanın yan tarafına da soğanlarımı koyuyorum. Onlar da soğanın salçanın suyunu çekmesini istiyorum. Bakın. Bu da bir yöntemdir. İsterseniz soğanla birlikte etleri birlikte de kavurabilirsiniz. Ama ben soğanın salçanın suyunu da çekmesini istediğim için yan tarafına koyuyorum. Bakın etler burada salçayla birlikte güzelce kavruldu. Şimdi soğanı da yan tarafta salçanın kendi suyuyla kavuruyorum. Bir taraftan da sohbet etmeye devam edelim arkadaşlar. Bakın yan tarafa da tenceremin içerisine ürünü koydum. Böyle biraz suyunu çekmesi için. Burada önemli bir nokta var. Bakın bunun altındaki su renk değiştirecek. Biraz yeşilimsi bir su haline gelecek. Bilmiyorum şu an kameradan fark ediyor musunuz? Bu suyu kesinlikle atmayın arkadaşlar. Bu zaten bütün lezzeti, vitamini bu suyun içerisindedir. Bununla birlikte bunu artık birazdan birleştireceğiz. Şimdi şöyle soğanlarımızı, etlerimizi artık birleştirebilirim. Şöyle güzel bir şekilde etlerle birlikte soğanı da birleştiriyorum. Artık hep beraber kavurabilirim. Bu noktada önemli bir bilgi daha verelim. Eğer salçamızı ve domates salçamızı yeterince güzel kavurmazsak bu tarz ürünlerde biraz mide fesadı geçirebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine bir küp de şeker atabilirsiniz. Ben şu an yakınımda bulunmadığı için birazdan suyunu katarken koyacağım ama içerisine bir küp şeker kullanabilirsiniz. Gayet güzel olur. Biraz böyle kavurma işlemini yapınca köy domatesi varsa içine köy domatesi de ekleyin. Köy domatesi yoksa Konyalıların da yaptığı gibi domates koymadan yapabilirsiniz. Şimdi ben içine domateslerimi ilave ediyorum. Domateslerimizi de koyduk. Altını biraz daha açıyorum.
Ben tabii soğanlarımı biraz iri doğradım. Siz isterseniz daha küçük doğrayabilirsiniz. Zaten bu soğanlar bamya ile birlikte pişerken tamamen eriyor. O yüzden çok fazla küçük doğramadım. İçinde tamamen yok olmasını istemiyorum. Siz isteğe bağlı olarak daha da küçük doğrayabilirsiniz tabii ki soğanlarınızı. Şimdi bunun içerisine birazcık içme suyu ilave edeceğiz. Hemen şu üzerinden ekleyelim. Şöyle suyumu da üzerinden ekliyorum, içme suyumu. Artık tenceremin altını yarıma kısabilirim. Bu yaptığımız işleme meyane hazırlama işlemi deniliyor. Yani domatesli, etli, soğanlı sosu kenarda hazırlıyorum. Şurada gördüğünüz gibi bamyamızı da başka bir tencerede yavaş yavaş şişmesini sağlıyorum. Burada tekrar tekrar ifade ettiğim gibi arkadaşlar, tekrar tekrar söylediğim gibi kesinlikle bamyanın suyunu atmayın. Bu su çok önemli bizim için. Zaten lezzet verici madde ve bizim vücutumuza fayda sağlayacak bütün mineraller, bütün vitaminler orada, gerçekten de suyun içerisinde. Zaten biz bunu ilk etapta az bir suyla tertemiz yıkamıştık. O yüzden bu ikinci suyumuzu kesinlikle dökmeyeceğiz. Şimdi bakın meyanemizin artık kapağını kapatabilirim ama burada ufak bir dokunuşum var. İçerisine kırmızı biber, kırmızı acı biber, biraz toz biber ve biraz da merdane tuz koyuyorum. Daha sonra tuzunu, baharatlarını ayarlayabilirsiniz ama bu aşamada kısık ateşe aldığımızda meyaneyi mutlaka bu lezzetlendirmeyi yapın. Tuzunu bu aşamada artık verebilirsiniz. Çünkü etlerimiz zaten çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi ben bunun kapağını kapatıyorum. Bu ürünümüzün kapağını açık pişirmenizde fayda var. İçindeki azotlu uçucu maddeler yukarıya doğru uçacaktır. Daha güzel olacaktır. Bamyamız şişe dursun. Etimizin meyanesi de biraz yumuşasın. Sonra ikisini birleştirerek biraz da o şekilde pişireceğiz. Hadi bakalım, kapağını kapatıyorum. En az bu 15 dakika bu şekilde pişiriyorum.
A few moments later.
Şimdi meyanemiz pişerken bamya içinde yapmamız gereken önemli bir lezzet dokunuşu var. Öncelikle biz bunun içine limon tuzu atmadığımız için şöyle bir küçük limonu güzel bir şekilde sıkıyorum. Limonun da dış yüzeyini tertemiz yıkadım. Arka tarafını temizledim. Şimdi bu limonu da bu tencerenin içerisine atıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bu şekilde limonla birlikte piştiğinde bamyada kesinlikle sünme, herhangi bir bozulma olmayacaktır. Limon bu suyun altında kaldığı sürece güzel bir şekilde lezzetini bırakacaktır. Bamyamız da biraz pişsin. Etimiz, meyanemiz de yumuşasın. Sonra iki güzelliği bir araya getirelim ve güzel bir şekilde yemeğimizi tamamlayalım.
A few moments later.
Bu büyük tencereme küçük tenceredeki eti ilave etmek istiyorum. Gastronomi alanındaki en büyük tehlike şu. İşte şu yemek böyle olmaz. Bakın bunun içerisine artık etimi yavaş yavaş katıyorum arkadaşlar. Bakın. Yani isterseniz tam tersini de yapabilirsiniz ama ben bu tencere büyük olduğu için büyük tenceremin içerisine almaya başladım etimi. Bakın birleştirdim. Şimdi sesimi rahat duymanız için altını kapattım. Çünkü önemli bir konuyu anlatacağım.
Bakın şimdi bunu şu şekilde bir karıştırıyorum. Ne oldu? Et meyanesiyle bamyamızın kendisini birleştirmiş olduk. Dışarıdan ekstra herhangi bir su koymadık. Bamyanın kendi suyunu kullanıyoruz farkındaysanız ve içindeki bir limonu hala çıkartmıyorum. Bu şekilde biraz biber ekleyerek son aşamada biraz daha değiştirebiliyorum. Dolayısıyla mutfaklarda bu böyle olmaz, şu şöyle olmaz mantığından kurtulmamız lazım. Çünkü Türk mutfağına en büyük zararı, ben bunun altını tekrar açayım bu arada. En büyük zararı bunlar veriyor arkadaşlar. İnternette görüyoruz, Hatay döneri diye bir döner çıktı piyasaya. Arkadaşlar Hatay döneri diye bir döner gastronomi sektöründe yoktur. Yani biz dönerle ilgili akademik çalışmalar yazdık, makaleler yazdık, araştırmalar yaptık, Osmanlıca çeviriler yaptık. Yani böyle bir döner yok. Son 20 yıldır ülkemizde çocuklara, üniversite gençlerine salçalı, domatesli, mayonezli sosları yedirmek için yapılan, bazen de çoğu zaman da hatta etin içerisindeki lezzetleri gizlemek için ya da etin içerisindeki katkı maddelerini gizlemek için yapılan bir uydurma isimlendirmedir. Ne yapıyorlar? Döneri salçaya buluyorlar, mayoneze buluyorlar, patatese buluyorlar. Bizim günlük yaşamda tükettiğimiz Türk mutfağının orijinal döneri, güzel bir şekilde yapılan yaprak döner, içerisine hiçbir malzeme kullanılmayan, sadece soğanla, karabiberle marine edilen, köz ateşinde pişirilen yaprak döner artık piyasada kalmadı. Yani Türk mutfağına zarar veren, burada gördüğünüz gibi bamya işte biberli mi olur, bibersiz mi olur meselesi değil. Bu bamyayı yanlış yapanlar, orijinal tarife uygun davranmayanlar. Bakın biz orijinal tarife uygun davrandık. Sadece içerisine kendi dokunuşlarımızı ekledik. Mesela bu bamyanın içerisine ben kemik suyu ve kemik iliği ekledim. Umarım ki bu videoyu izleyen Konyalılar bundan sonra kemik iliğiyle pişirirlerse daha lezzetli olduğunun farkına varacaklardır. Diğer taraftan ben bunun içerisine ne ekledim arkadaşlar? Bakın limonu kabuğuyla birlikte ekledim. Bakın hiçbir şekilde bir sünme var mı? Herhangi bir suyunda bir berraklığında bir sıkıntı var mı? Kesinlikle yok. Demek ki kendi elimizdeki yöntemleri daha da geliştirmeliyiz. Ben Konya mutfağına nasıl yardım edebilirim? Elimdeki ürünü daha çok geliştirerek, daha lezzetli hale getirerek, bundan sonraki nesillere orijinalini kaybetmeden ürün sunarak. Konya mutfağı denildiğinde bu ürünümüzü mesela çorba olarak ifade ediliyor Konya'da. Ben buna da karşıyım mesela. Neden karşıyım? Çünkü bu ürün kendi başına bir ana yemektir arkadaşlar. İçindeki besleyici değeri, içindeki vitaminleri, içindeki etiyle, kuzusuyla kendi başına bir ana yemektir bu. O yüzden ben Konya mutfağında böyle söylenilmesine, yani bamyanın bir çorba gibi görülmesine aslında karşıyım. Ama ilerleyen günlerde mesajlarınız gelirse başka bölgelerin, başka ülkelerin, başka coğrafyaların da önemli tariflerini sizlerle bu kanalda paylaşacağız. Bugün biraz da sohbet edelim istedim arkadaşlar. Çünkü tarifimiz çok zor bir tarif değil. Tekniğine uygun davranıldığında harika sonuçlar verebilen bir tarif. Şu çorbamızın, şu yemeğimizin daha doğrusu güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Birazdan içindeki yeşil biber biraz kaybolduktan sonra hemen hemen 15 dakikada bu şekilde etlerle ürünümün birleşmesini sağlayacağım. En doğrusu bunu şöyle 3-4 saat önce yapıp dinlendirmektir. Hatta bunu bir gün bekletirseniz aynı kuru fasulye gibi ertesi gün daha da lezzetli olur. Ertesi gün ısıtırken üzerine tereyağı döküp de fırınlamaya gönderirseniz, fırında tereyağıyla pişirirseniz daha daha da lezzetli olur. Ama ben bugün sizlere basit bir şekilde Konya mutfağının orijinalinden sapmadan, burada benim kullandığım gibi kabuğuyla limon kullanma tekniği çok önemli bir teknik. Artık bu limonu da içerisinden çıkartabiliriz. Ben hemen şuradaki tencereme atıyorum. Bugün hem sohbet etmiş olduk arkadaşlar, hem de sizlere ülkemizin bana göre efsanevi tariflerinden birisini, bamya tarifini paylaşmış olduk. Umarız beğenmişsinizdir. Ben bunun sonucunu da sizlere göstereceğim zaten. O ayrı bir konu. Videonun sonunda paylaşacağım. Emin olun harika bir tarif. Bilimsel mutfağın yaptığı gibi, bizim sizlere anlattığımız gibi yaparsanız hem sağlıklı yaşayacaksınız, hem daha güzel yemekler yapacaksınız, hem de şu olmaz bu olmaz diyen insanlara inat, elinizden gelenin en iyisini mutfakta yansıtabileceksiniz. Mutfakta olmaz diye bir şey yoktur. Kimya konuşur, fizik konuşur, biyoloji konuşur, bilim konuşur. Mutfağın bilimini ve mutfağın dilini anladığınızda yapamayacağınız hiçbir şey, hiçbir sanat eseri, hiçbir yemek yoktur arkadaşlar. Bunu sizlere kesinlikle bahsedeyim. Evet, şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Aslında biraz daha pişmesi gerekiyor. Hatta pişiyor kısık ateşte şöyle yavaş yavaş yağını suyunu çeke çeke. O kuzunun yağıyla gerçekten harmanlandı. Harika bir lezzete kavuştu. Ben bunun üzerine 2 tane de köy biberi koydum. Böyle çıtır çıtır biber. Şuradan şöyle tadına biraz bakalım. Gerçekten de mükemmel görünüyor. Tabii birazcık daha pişecek arkadaşlar. O suyu biraz daha rengini değiştirir. Harika bir çalışma olmuş. Gerçekten mükemmel lezzeti var. Umarım beğenmişsinizdir. Yöresel mutfak tariflerimizin devamını istiyorsanız videonun altına yazmayı unutmayın. Başka tarif istekleriniz varsa bilimsel mutfak farkıyla bizlere mutlaka mesaj atın arkadaşlar. Hadi bakalım, sizlerin de desteğini bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Harika oldu. Mükemmel oldu. Görüşürüz.